KPSS'de 83 puan aldığı halde muhtemelen yandaşlardan olmadığı için atanması yapılmayan, bu sebeple de inşaatlarda çalışmak zorunda kaldığı için elektrik akımına kapılıp ölen öğretmen Fedai Altun gibilerin de vebali bizlerin üzerinde kalacaktır. Ayrıca kendi çocuklarımız, torunlarımız, yakınlarımız ve tüyü bitmemiş tüm yetimlerin de veballeri bizlerin üzerinde kalmaya devam edecek. Bugün bizlere yaşatılan tüm hak gaspları, hukuksuzluklar, sıkıntılar ve üzerimize yüklenen sessizliğinizden kaynaklı veballerden kurtulmak için hiç kimsenin bizlerden çaldıkları ile bizlere hava atmasına asla rıza göstermeyelim.
Yine yaşadıklarımızın müsebbibi.
Eğer bugün size dokunmuyormuş gibi görünen yılanlar daha uzun yaşamaya devam ederlerse yarın baş edilmesi mümkün olmayan çok büyük ejderhalara dönüşüp tüm nesillerimizle birlikte sizleri de yok edebilir. KHK'lar insanlık suçudur. OHAL rejimi ve OHAL komisyonu bu ülke için bir milli güvenlik sorunudur. İşimizi ve özgürlüklerimizi geri istiyoruz. Bakırköy direnişi. Teşekkürler.
Buradan yine bir açıklamada bulunmak istiyoruz. Bakırköy direnişinin simgesi Nursel Tanrıverdi ve Selvi Polat öğretmenlerimiz ev hapsindedirler. Yine Şişli Belediyesi'nden Turan Aktaş ev hapsindedir. Ev hapsi bir insanlık suçudur. Yine Şanlıurfa'da Şenyaşar ailesinin adalet talebi ve Tunceli'de kaybolan Gülistan Doku'nun adalet talebini buradan haykırmak istiyoruz. Bu ev hapislerinin yine cezaevlerinde bulunan hasta tutsaklara mutlak surette özgürlüklerinin tanınması, 30-40 yıldır hapishanede tek başına tek hücrede yaşayan insanlarımıza insanca yaşam koşullarının ya sağlanması ya da tahliye edilmesi gerekmektedir. Buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyoruz. Hasta tutsaklara özgürlük.
Açıklamamızı bu
Açıklamamız burada bitmiştir. Teşekkür ederiz.
haftada sonlandırıyoruz.
KHK'nın hükümet kararnamesini beklerim. Hükümetin